Herkese iyi akşamlar. Yeni bir videomdan selamlar, sevgiler. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler de çok şükür Allah'a iyiyiz. Yine bir akşam vloguyla karşınızdayım. Ee, çocuklara şöyle biraz meyve soyayım, elma soyayım dedim. Meyve yesinler dedim. Ee, bugünü akşam ettik ve ben sabahtan beri hiç telefonu elime alıp video çekmedim. Akşam videosu başlarım dedim. Çünkü bugün gündüz biraz yorgun, halsizdim. Günlerdir sürekli e, ev işleri biliyorsunuz. Bir öbür ev, bir bu ev. E, git gel, git gel, git gel. Bayağı bir yorulduk. Ben gitmedim bugün eve. Ali gitti sadece. Ee, biraz Aylin rahatsız. Aylin rahatsız olduğu için ben gitmedim. Ee, yani akşama kadar Aylin'le uğraştım. Boğazı ağrıyor biraz. Ondan dolayı halsiz. Ee, hasta olduğu için de çok böyle nazlandı, ağlıyor sürekli. Onunla ilgilendim. Dedim sen git. Ee, Ali Alper'le Aytuğ aldı, eve gitti. İşte e, dünkü kırdığı şey, bu duvar dibindeki süpürgelikleri kırmıştı ya. Onları işte çuvala doldurdu. Temizlemişler yerini. Ee, oraya yarın alçı çekecek. Ben de bugün evde Aylin'le uğraştım. Biraz ev işleri falan. Telefonu da elime alıp hiç video çekmedim. İnsan yorgun olunca da çekim yapamıyor. Artık dedim şey yapayım. Ee, şimdi meyve falan hazırlarken dedim telefonu al Göknur, çekime başla. Devamı gelirse gelir. <laughs> Gelmezse de yarım kalır artık, ne yapalım. Biraz meyve yesin. Bazı yerlerinde de şey olmaya başlamış bunun. Neyse. Sizler ne yapıyorsunuz? Vallahi çalış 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 çalış. Bazen insan ara vermek istiyor. Ama yarın e, sabah erkenden gideceğiz. Ailece gideceğiz bu sefer. Çünkü e, artık şey oldu. Sıkışmaya başladık.
Yani şöyle şu yönden sıkışmaya başladık derken ayın yirmi dördünde Ali'nin iş yerine e, gemi gelecek. Limana gemi gelecekmiş. Gemi gelince maalesef işler çok yoğun oluyor ve Ali hiçbir şekilde izin alamıyor. Ayın yirmi dördüne kadar Göknur dedi taşınmamız lazım dedi. Yoksa dedi yirmi dördünde gemi gelecek, bir hafta on gün hiç izin alamam dedi. E, ayın e, o zaman bu sefer okulların açılması yaklaşıyor biliyorsunuz. Ayın otuz birinde okullar açılacak. Bizim de artık işleri hızlandırmamız gerekiyor. O zaman dedik e, yarın sabah erken gidelim. E, öğlen üçe kadar, üçte işe gidecek Ali. Saat iki buçuk, üç, iki buçuğa kadar sürekli orada iş yaparız. Biliyorsunuz artık e, yıkamam gereken üç tane banyo var. Pencereler var yıkanacak ki bu evimde de yani, yani, yani o yeni aldığımız evde de yani çok pencere var biliyorsunuz. Camlar, pencereler bayağı bir çok yani. Pencereler yıkanacak. Terası temizleyeceğim bir güzel. E, banyoları üç tane banyo var yıkanacak. Yarın ben onları yapmayı düşünüyorum inşallah. Hepsini. Öyle. Yarın erken gideriz. Hatta yani şey diye de düşünüyoruz. Ben buradan çayı demleyeyim, termosa koyayım. Giderken de simit poğaça falan alalım. Orada kahvaltımızı yapalım diye düşündük. Yani burada kahvaltı hazırla, kahvaltıyı yap, kalk git falan diyene kadar çok şey oluyor. Çok zaman kaybediyoruz. Dedik kahvaltıyı orada yapalım. Çay demleyip termosa koyacağım. Giderken de simit poğaça alacağız. Kahvaltımızı orada yapacağız ve kahvaltıdan sonra da hemen işimize başlayacağız ki günde iki saatlik işlerle şey ol, iş töremiyor. Dedik sabah erken gidelim. Çünkü zaten yarın pazar, öbür gün pazartesi günü Ali gündüz vardiyasına dönüyor. Gündüz vardiyasına dönünce de akşamdan akşama bu sefer gündüz iş, iş yerinde olacak. Akşamları iş yapmaya gideceğiz. Bu sefer de e, ister istemez apartmandaki insanlara e, rahatsızlık vermek istemiyoruz. Akşamları ses yap, yapıp da yani oralarda orada ister istemez ses olur. O yüzden dedik işleri biraz hızlandıralım artık. Öyle. Bakalım. Yarın sabah erken gidelim diyoruz. Parke konusunda birçok takipçim bana gri rengini tavsiye etmiş. Bizim de zaten düşündüğümüz renk oydu. Gri'nin tonlarını düşünüyoruz.
Bakalım artık ee, şu birkaç günlük işi de bitirelim de hayırlısıyla ben pencereleri falan yıkayayım. E, camları yıkayayım, banyoları yıkayayım. Ali de e, süpürgeliklerin yerlerine yeniden alçı çekecek. O alçıları çek çekerken ben de yıkama işlerini yaparım. Ondan sonra gidip hem boya alacağız, boya seçeceğiz. Hem de e, şey e, parkeyi seçeceğiz. Henüz parkeyi seçmedik. Ama kafamıza tasarladığımız bir renk, bir model var yani. Öyle diyoruz. Bakalım. Ben bu arada meyvelerimi soydum. Ellerimi yıkayayım, içeriye götüreyim, çocukların önüne koyayım, yesinler. Sen ne yapıyorsun? He? Bak ben sana ne yaptım.
Bu ne?
Ay, neymiş o? Mama gel. Elma. Gel bakalım.
Anneciğim.
Gel aşkım.
Allah. Anneciğim.
Anne. Şu ay bu ıslak mendilleri kim böyle dökmüş? Kim çıkarmış?
Acaba kim? Acaba?
Acaba kim? Bizim evin en küçük. Bak bak Alper baksana yemek istiyor. Ona ver de yesin hadi. Ben bunları toplayayım. Bak ne hale getirmiş görüyor musunuz? Islak mendilleri böyle topuyla çıkarmış çıkarmış atmış. Bu arada kızım uyumuş. Benim güzel kızım uyumuş. Kurban olurum. Bugün hiç hali yoktu. Oy prensesim, prensesim benim. Bir tanem, anne kurban olur seni yaradana. Canım benim. Yiyor musun annesinin balı? Mama yiyor musun aşkım?
Mamayı göre ne sevinir ne sevinir.
Ha?
Mamayı görünce ne Canım istemiyor.
Alper yesene anneciğim. Hadi gel. Niye?
Nanım, nanım istemiyor, nanım istemiyor.
Kalk annem yerden ya hadi.
Nanım istemiyor.
Neden?
Nanım istemiyor.
Hadi annem hadi. Kalk da hadi kızım. Görüyor musunuz Yakup neler yapmış? Abisine vuruyor bir de abisine. Bak bak abiye vuruyor. Hayır yapma. Cici yap bakalım. Hadi abiye cici yap. Abi cici. Hadi. Abi cici. Hayır. <laughs> Abi cici ama hayır. Abi cici. Bak dolabı açmış. Ailenin dolabını. Ay Ailenin dolabı. Bak komple boşaltmış. Görüyor musunuz? Bak üst ara üstleri kar karıştırmış biraz. Burayı komple böyle yere boşaltmış. Ah Yakup ah. Etekleri, ailenin etekleri hepsini. Ay Allah'ım bunların hepsini yeniden katlamam lazım benim.
Abi ne oldu?
Ay. Yakup sen ne yaptın annem? Hı? Sen ablanın kıyafetlerinin hepsini karıştırmışsın ama.
Lele, tuttum lele.
Dolabı boşaltmış.
Hayır. Hey.
Aytu.
Yakup yeter ya.
<laughs> Diyor sana. Diyor. Bak bak bak. Ne yapıyorsun annem sen? Şortlarını falan da hep dökmüş.
Ya. Dede. Dede.
Ay.
Hadi abi ya.
Aytu. Oğlum. Lütfen.
Ya yeter Yakup ya.
Bas.
Da.
Dur annem.
Ye.
Ha kuzum.
Ye.
Ne varmış orada? Ha? Ne varmış?
Gitti.
Evet.
Mama. Mama.
Bırak bebeğim. Gel. Gel oğlum. Gel. Gel. Yapma. Gel anne. Abilerin şişelerini de dolduralım. Hmm. Baba nerede? Ha? Baba nereye gitti anne? Babası işe gitmiş oğlumun. Hı? Mamayı da yapalım mı Yakup?
Mama.
Mama hazırlayalım mı sana? Ocağa şöyle Nescafe yapmak için çok az bir şey su koydum. Bir bardaklık.
Akşamdan da hazırlığımı yapayım yavaş yavaş diyorum. Ee, termosumu koydum unutmayayım diye. Yani olur ya, yarın sabah bu fikri unutabilirim. Unutacağımı sanmıyorum da gözümün önüne termosumu koyayım. Bu termosum benim bir litrelik. Ee, bu bana hediye gelmişti evlenirken. Burada bir mahallede bir teyzemiz var. O teyzemizden hediye gelmişti. bir litrelik, yani on tane çay bardağı alıyor. Bazen biz böyle e, çay demleyip işte sahile falan gidip e, çocuklarla, eşimle falan e, böyle bir çay yanımdan simit poğaça falan alıp arada bir yapıyoruz. Sahilde çimlerin üzerine falan oturup. E, bu aralar yani uzun bir süredir yapamıyoruz. Bir aralar bayağı bir yapıyorduk. Uzun bir süredir yapamıyoruz. Ama inşallah şu ev işlerimiz bitsin de yine o e, şeylere döneriz inşallah. Çayımızı, simitimizi, poğaçamızı alıp sahilde, doğal ortamda çocuklarla güzel vakit geçiririz inşallah. Yarın için bunu koydum. Şimdi bir kavanoza da şeker koyacağım. Ee, çay bardağı falan onları akşamdan hazırlayacağım ki yarın sabah kalkınca bir yatakları toplayıp üzerimizi değiştirip hemen çıkarız. Çayımızı demler çıkarız. Giderken de simit poğaça alırız. O yüzden şimdi bir tane kavanoza da boş kavanoz bakmam lazım. Evet. Şurada boş kavanozumuz varmış. Bunun içine hemen şeker koyayım. Bardaklarımı falan da hazırlayayım. Şöyle yeter bence. Ne yaptın oğlum sen? Onu makineye koy hadi. Hatta içine kaşık da koymam lazım. Bir tane de şöyle. Bu olmadı. Başka bir tane. Ee, şu olur. Şöyle kaşığını da koyalım. Şekerimiz de hazır. Bardaklarımı falan da hazırlayacağım. Akşamdan bir kabın içerisine koyacağım. Süt tozum da kalmamış benim. Nasıl yapacağız şimdi? Şöyle koyayım. Yakup karıştırma annem orayı. Ben de süt tozu bol severim. Neyse artık hepsini koyalım. Bugünlük böyle olsun. Hı hı. Değil mi Yakup? Bugünlük böyle olsun.
Şekerimizi de atalım. Dur anneciğim. Hayır, hayır bırak.
Ay.
Elleme kuzum. Ne istiyorsun? Hı? Gel, gel orayı yeni toparladım daha oğlum bak. Dağıttıklarını şimdi koyduk oraya ama. Ama şimdi koydum, şimdi toparladım orayı. Ne oldu anneciğim? Ne? Ne yiyorsun? Elma. Söyle bakayım. Elma. <laughs>
Sonunda yok.
Ben artık köşeme geçtim. Kahvemi içeceğim. Sonra da <laughs> nereye kaçıyorsun? Saat dokuzu çeyrek geçiyor. Erken yatıyoruz artık. Erken yatmaya alıştık biraz. Bir ara bayağı bir ipin ucunu kaçırmıştık. Yani çocukları da erken yatıramıyordum. Ben de erken yatamıyordum. Ama bu ara e, bir düzenimiz oldu. Saat dokuzu çeyrek geçiyor. Şimdi yatsı ezanı okundu. Ben kahvemi içerim. E, önce namazı kılarım. En fazla saat ona kadar çocukları yatırmış olurum. Erken yatmak da iyi oluyor bir yandan. Dinleniyorum hiç olmazsa. Ee, yarın da dediğim gibi erken gideceğiz eve, erken kalkacağız. Ee, bardakları falan da hazırladım. Bir, e, bir kutunun içine koydum bardakları. İşte çay bardağı, e, kupa bardak aldım hep. Çay kaşığı falan, şeker, hepsini koydum bir şeyin içine. Yani yarın sabah kalkınca ilk yapacağım iş çayı demlemek. E, çay demlenene kadar da yatakları falan toparlarım. İşte Yakup için yanımıza yedek falan bir şeyler alırız. Bezini, ıslak mendilini falan. Çayı demleriz, termosumuza koyarız, gideriz. Giderken de dediğim gibi simitimizi, poğaçamızı alırız pastaneden. Hemen orada bir alelacele kahvaltımızı yapıp işlerimize başlarız inşallah. Öyle artık ben videomu sonlandırıyorum. İnşallah yarınki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.